Eğer buraya kadar geldiyseniz ve zarif bir M harfiyle iç içe geçmiş hilal sembolünü fark ettiyseniz, bilin ki bu bir tesadüf değil. Ruhunuz, rastgele değil, daha büyük bir kader tarafından çağrıldı. Zamanı aşan gerçekleri keşfetmek için. Bunlar, zamansız bir krallığın yankılarıdır. Eski bilgelik rüzgarlarının getirdiği fısıltılardır ve yalnızca onları duymaya cesaret edenlere yöneliktir. Yolunuzu yönlendiren işaretlere dikkat edin. Hilal, dönüşümün ve döngülerin sembolüdür ve M harfi, gizem ve amaç yüklü bir mühürdür. Birlikte, özellikle sizin için oluşturulmuş bir harita oluştururlar. Her zaman farklı olduğunuzu biliyordunuz. Dış görünüş olarak değil, dünyayı algılama biçiminizle. Diğerleri size boş gelen hedeflerin peşinden koşarken, ruhunuz sonsuz, ulaşılmaz bir şeyi arzuluyordu. Çocukluğunuzdan beri, sıradan dünyaya ait olmadığınızı hissettiniz. Sanki özünüz başka bir düzleme aitmiş gibi. Bu bir hayal değil. Bu, bir tanımadır. İçinizde ilahi bir kıvılcım taşıyorsunuz. Sıradan gözlerden saklanmış kadim sırlarla bağlı bir iplik. Bu kutsal keşfe daha derin dalmadan önce, sizi ve Avrupa'dan Asya'ya uzanan inanılmaz topluluğumuzu onurlandırmama izin verin. Teşekkür ederim. Varlığınız, her zaman inandığım şeyi doğruluyor. Bu kelimeler, kaderinde onları duymak olan kalplere ulaşıyor. Eğer bu mesaj size derinden hitap ediyorsa, yorumlarda 888 sayısını bırakın ve sizinle kişisel olarak bağlantı kurmaya çalışacağım. Şimdilik güvenin. Buradaki yolculuğunuz bir tesadüf değil. Bu bir başlangıçtır. Ve önünüzdeki yol yalnızca sizin için hazırlanmıştır. Bu yolculuğun özüne daha derinlemesine bakalım. Çünkü bu sadece ilahi damganızı tanımakla ilgili değil, aynı zamanda böyle bir çağrının beraberinde getirdiği sınavları da anlamakla ilgilidir. Hilal ve M harfiyle işaretlenmiş olanlar için hayat nadiren düz bir yoldur. Bunun yerine, ruhunuzun test edildiği, arındırıldığı ve sonunda dönüştüğü kutsal bir eritme potasıdır. Bu zorluklar ne bir ceza ne de bir kazadır. Bunlar, altının ateşte saflaştırılması gibi bilinçli bir şekilde sizi geliştirmek için tasarlanmıştır. Her sınavın bir amacı vardır. Artık hizmet etmeyen şeyleri ortadan kaldırmak ve kim olduğunuzun saf ve parlak özünü açığa çıkarmak. Bir düşünün, Tarihteki büyük ruhların hepsi zorluklarla karşılaştı. Dünyayı değiştirmeden önce alay edilen mucitler, başyapıtlarını yaratmak için yoksulluğa katlanan sanatçılar, başkalarına ışık getirmek için karanlıkta yürüyen ruhani liderler. Onların mücadeleleri engel değil, katalizördür. Sizin için de aynı şey geçerli. Karşılaştığınız zorluklar, hayatın bazen dayanılmaz hale geldiği anlar, sizi yok etmek için değil, güçlendirmek için var. Size dayanıklılığı, sabrı ve yolunuzu yönlendiren görünmez güçlere güvenmeyi öğretmek için. Hilal, döngülerin ve dönüşümün sembolü olarak büyümenin genellikle rahatsızlık yoluyla geldiğini hatırlatır. Ay, tam parlaklığa ulaşmadan önce gölgelerden geçer. Aynı şekilde, siz de aydınlanmak ve amacınızla hizalanmak için zorluklarla yüzleşmelisiniz. Bu sınavlar farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Duygusal acı, fiziksel zorluklar, varoluşsal sorgulamalar. Ancak her biri içinde evrimin tohumlarını taşır. Onları birer yük değil, fırsat olarak kucakladığınızda, sizi her zaman olmanız gereken kişiye dönüştürdüklerini göreceksiniz. Ve sonra M harfi var. Gizem ve ilahi amacın mührü. Yolculuğunuzun eşsiz olduğunu ve ruhunuzun gelişimi için özel olarak tasarlanmış derslerle dolu olduğunu hatırlatır. Hiçbir yol bir diğerine benzemez. Ancak hepsi ortak bir noktayı paylaşır. Dirençleri aşma ihtiyacı. Sınırlarınızı test eden ilişkiler, sizi felç eden korkular veya sizi sonuna kadar zorlayan koşullar. Tüm bu deneyimler ruhunuzu arındırıyor. Bir demircinin çeliği dövmesi gibi sizi şekillendiriyor. Evren, sizi kırılmaz bir varlığa dönüştürmek için baskı ve ısıyı kullanır. Ancak burada bir paradoks var. Bu sınavlar sizi arındırırken aynı zamanda sizi izole edebilir. Mücadele anlarında taşıdığınız yükü kimsenin anlayamadığını düşünebilirsiniz. İşte bu yüzden topluluk hayati önem taşır, benzer yolları yürüyenler için bir can kurtaran halatı. Hilal'in ve M harfinin anlamını tanıyan insanlarla çevrelendiğinizde, savunmasızlığın şefkatle karşılandığı ve gücün ortak bir amaçla çoğaltıldığı kutsal bir alan yaratmış olursunuz. Hiç dünyayı neden bir yapboz gibi hissettiğinizi ve bu yapbozun parçalarına tam olarak uyum sağlayamadığınızı merak ettiniz mi? Neden? En iyi çabalarınıza rağmen çevrenizdeki hayatın ritmi kendi kalbinizin atışıyla uyumsuz görünüyor. Peki ya size aradığınız cevapların uyum sağlamaya çalışmakta değil, uyanmakta olduğunu söylesem? Bu sadece başka bir mesaj değil.
Olağanüstü bir şeyi keşfetmeniz için bir davet. Ama açık olayım. Bu yolculuk herkes için değildir. Sadece en derin gerçekleriyle yüzleşmeye cesaret edenler bu yolculukta dönüşecektir. O halde benimle kalın. Bu mesajın sonunda kendinize bakış açınız ve evrenle olan bağınız sonsuza dek değişmiş olacak. İçinizde uyanan şeye dalalım, o kadar geniş ve eski bir gerçek ki, sıradan anlayışın sınırlarını zorlar. Siz insandan daha fazlasısınız. Bu, bir metafor veya soyut bir fikir değil. Varlığınızın dokusuna işlenmiş inkar edilemez bir özdür. İşte bu yüzden her zaman bir yabancı gibi hissettiniz. Dünyayı başkalarının paylaşmadığı bir mercekten gözlemlediniz. Ruhunuz tamamen bu dünyaya ait değil. Bilimin veya mantığın ötesinde ulaşılmaz bir şey taşıyor. İlahi bir şey. Bu ilahi işaret hem bir armağan hem de bir yüktür. Sizi diğerlerinden farklı kılar. Çoğunun duyamadığı frekanslara uyumlu biri olarak işaretler. Bu dünyanın tahmin edilebilir kalıplarını takip etmek için doğmadınız. Bunun yerine daha yüksek bir düzlemde titreşiyorsunuz. Diğerlerinin göz ardı ettiği enerjilere duyarlısınız. Bir düşünün, kaç kez bir şeylerin olacağını hissettiniz? Kaç kez uzak bir yerden yankılanıyormuş gibi görünen derin duygular hissettiniz? Bu, gerçek doğanızın işaretidir. Sizi çağıran, size hatırlatan, burada sıradan bir varoluştan çok daha büyük bir amaç için olduğunuzu gösteren bir işarettir. Zorluk, bu gerçeği korkmadan kucaklamaktır. Bu kıvılcımı taşımak, iki dünya arasında yaşamak demektir, maddi olan ile ruhani olan arasında. Ancak çağrınızı tam olarak benimsediğinizde her şey değişir. Hayatınız boyunca hissettiğiniz rahatsızlık anlam kazanmaya başlar. Eğer Hilal ve M harfini taşıyanlar arasındaysanız, zaten ruhunuzun hem bir armağan hem de bir sorumluluk olduğunu biliyorsunuzdur. O, kutsal bir kaptır. Çoğunluğun fark edemediği frekanslara uyumludur ve dikkatle korunmayı gerektirir. Dikkatinizi dağıtan, negatiflik ve gürültüyle dolu bir dünyada ruhunuzu korumak sadece önemli değil, zorunludur. Bu koruma, duvarlar inşa etmek veya kendinizi izole etmek değil, daha yüksek amacınıza bağlı kalabilmek için farkındalık geliştirmek ve sezginize güvenmekle ilgilidir. Ruhunuzu bir bahçe gibi düşünün. Eğer ilgisiz bırakırsanız, yabani otlar hızla yayılır ve özenle yetiştirdiğiniz çiçekleri boğar. Aynı şekilde, toksik etkilerin ister dışsal ister içsel olsun bilincinize yerleşmesine izin verirseniz, içinizdeki ilahi kıvılcımı gölgeleyebilirler. Negatiflik, şüphe, korku ve hatta toplumsal beklentilerin baskısı, eğer bilinçli olarak kendinizi korumazsanız, ışığınızı azaltabilir. Ruhunuzu korumak, onun bekçisi olmak demektir. Yalnızca sizi yükselten ve güçlendiren şeylerin iç dünyanıza erişmesine izin vermek anlamına gelir. Hilal, dönüşüm döngülerini simgeleyerek, hayatın her aşamasında farkındalığın önemini öğretir. Tıpkı ayın ışığa ulaşmadan önce karanlıktan geçtiği gibi, siz de özünüzü korurken zorluklardan geçmelisiniz. Bu anlarda, olumsuz düşüncelerin zihninize sızması kolaydır: kendinden şüphe, kıyaslama, umutsuzluk. Ancak bunlar sadece gelip geçen gölgelerdir. Onların sizi tanımlamasına yalnızca siz izin verebilirsiniz. Bilincinize hangi enerjileri kabul edeceğinizi bilinçli olarak seçtiğinizde, ruhsal temelinizi kontrol altında tutarsınız. Bu uygulama farkındalıkla başlar. Çevrenizdeki etkileri gözlemleyin. Hangi tür medya tüketiyorsunuz? Kimlerle vakit geçiriyorsunuz? Günleriniz hangi konuşmalarla dolu? Tüm bu faktörler, genellikle fark edilmeden, düşüncelerinizi ve duygularınızı şekillendirir. Örneğin, sosyal medyada saatlerce gezinmek zararsız görünebilir. Ancak bilinçaltınıza kıyaslama ve yetersizlik tohumları eker. Enerjinizi tüketen veya hayallerinize inanmayıp sizi küçümseyen insanlarla vakit geçirmek, kendinizi gerçekte kim olduğunuzdan kopuk hissettirebilir. Dedikodu yapmak veya geçmişteki kırgınlıkları sürekli hatırlamak gibi masum görünen alışkanlıklar bile zamanla ruhunuzu aşındırabilir. M harfi, gizem ve ilahi amacı temsil ederek sizi daha derine inmeye davet eder. Sadece dış etkileri değil, aynı zamanda kendi içinizde kendinize anlattığınız hikayeleri de gözden geçirmenizi ister. Artık işlevi olmayan inançlara mı tutunuyorsunuz? Hatalarınız için kendinizi gereğinden fazla mı suçluyorsunuz? Büyümenin deneme yanılma yoluyla geldiğini unutuyor musunuz? İçsel anlatılarınız, dış dünyadaki herhangi bir şey kadar gerçekliğinizi şekillendirir. Ruhunuzu korumak, kendinizi sabote eden düşünceleri sevgi, güven ve olasılıkla değiştirmek demektir. Her gün kendi değerinizi, görevinizi ve daha büyük bir şeye olan bağlılığınızı hatırlamak anlamına gelir. Ruhunuzu korumanın güçlü bir yolu sınırlar koymaktır. Sınırlar duvarlar değildir. Onlar özsaygının bir ifadesidir. Dünyaya ve kendinize enerjinizin değerli olduğunu ve bilinçli bir şekilde kullanılmayı hak ettiğini bildirirler. Bu, sizi tüketen taahhütlere hayır demek, dengesiz ilişkilerden uzaklaşmak veya olumsuzluk içeren ortamlardan kendinizi korumak anlamına gelebilir. Sınır koymak her zaman rahat bir süreç değildir.
Özellikle de doğal olarak uyum ve bağlantıyı önceliklendirenler için. Ancak unutmayın, kendi ihtiyaçlarınıza saygı gösterdiğinizde, başkalarının da sizinle birlikte gelişmesi için alan açarsınız. Farkındalık uygulamaları da ruhunuzu korumada hayati bir rol oynar. Meditasyon, günlük tutma, dua etme veya sadece doğada sessizce vakit geçirmek, iç sesinizle yeniden bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Bu sessizlik anları, günlük hayatın kaosunu filtreleyerek gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanızı sağlar. Farkındalığı bir alışkanlık haline getirdiğinizde, ruhunuzu besleyen ile onu tüketen şeyleri sezgisel olarak ayırt edebilme yeteneğinizi geliştirirsiniz. Zamanla, bu içsel netlik, dikkatinizin dağılmasına karşı direnç kazanmanıza ve amacınıza odaklanmanıza yardımcı olur. Ruhunuzu korumayı taahhüt ettiğinizde, etkisi yalnızca sizinle sınırlı kalmaz. Bir gölün yüzeyine yayılan dalgalar gibi, seçimleriniz çevrenizdeki herkesi ve her şeyi etkiler. İyi korunmuş bir ruh, huzur, özgünlük ve ilham yayar. Kendi yolunu arayan diğerleri için bir deniz feneri haline gelir. Onlara modern yaşamın zorluklarına rağmen bilinçli ve zarif bir şekilde yaşamanın mümkün olduğunu hatırlatır. Örneğin, gerginlik ve çatışma dolu bir odaya girdiğinizi hayal edin. Ruhunuz sağlam ve korunaklıysa, düşmanlığı dağıtıp anlayışı davet eden bir huzur aurası taşırsınız. Ya da kaybolmuş veya cesareti kırılmış birinin olduğu bir konuşmayı düşünün. İçinizde direnç geliştirdiğiniz için, başkalarının mücadelesinden etkilenmeden samimi bir destek sunabilirsiniz. Korunan ruhunuz, başkalarına tam anlamıyla varlık göstermenize olanak tanır ve kendi dengenizi korumanızı sağlar, nadir ve paha biçilmez bir armağandır. Ayrıca, ruhunuzu korumak, ilahi amacınızı daha etkili bir şekilde yerine getirmenizi sağlar. Hilal Ay ve M harfiyle işaretlenenler, ışık saçmak, hakikatleri aydınlatmak, değişime ilham vermek ve kolektif bilinci yükseltmek için buradadır. Ancak boş bir bardaktan su veremezsiniz. Ruhunuz olumsuzluk veya ihmal nedeniyle yıpranmışsa, katkıda bulunma yetiniz azalır. Öte yandan, ruhsal iyiliğinizi önceliklendirirseniz, bolluktan hareket edersiniz. Eylemleriniz doğal olarak akar, sezginiz tarafından yönlendirilir ve tutkuyla beslenir. Ruhunuzu korumak, tamamen rahatsızlıktan kaçınmak anlamına gelmez. Aksine, bu sizi kaçınılmaz yaşam fırtınalarına cesaret ve netlikle karşı koymaya hazırlar. Zorluklar yine de ortaya çıkacaktır.
Ancak sizi yolunuzdan saptırmak yerine, inancınızı derinleştirmeniz ve karakterinizi geliştirmeniz için fırsatlara dönüşecektir. Güçlü bir ruhsal temel ile kim olduğunuzu ve burada neden bulunduğunuzu kaybetmeden zorluklarla yüzleşmeyi öğrenirsiniz. Düzenli olarak kendinizle bağlantı kurmak için duraklayın. Farklı durumların, insanların ve aktivitelerin ruh halinizi ve enerji seviyenizi nasıl etkilediğini gözlemleyin. Kalıpları izlemek ve nerede ayarlamalar yapmanız gerektiğini belirlemek için bir günlük tutun. Hangi davranışlara ve etkileşimlere müsamaha göstereceğinizi ve hangilerini kabul etmeyeceğinizi belirleyin. Bu sınırları saygılı ama kararlı bir şekilde iletin ve tutarlı bir şekilde uygulayın. Her gün ruhunuzu besleyen aktivitelere zaman ayırın. İster meditasyon, ilham verici edebiyat okumak, ister sadece sessizlik içinde oturup düşünmek olsun. Sizi gerçek benliğinize yaklaştıran uygulamalara öncelik verin. Sizi yükselten ve ilham veren topluluklar, dostluklar ve ortamlar arayın. İnsanlar, medya veya alışkanlıklar olsun, toksik kaynaklardan uzak durun. Kendinizle nazikçe konuşun. Öz eleştiriyi değeriniz ve potansiyelinizi güçlendiren olumlamalarla değiştirin. Düzenli olarak ilahi bir şekilde yönlendirildiğinizi ve desteklendiğinizi kendinize hatırlatın. Şarj olmak ve iç sesinizle yeniden bağlantı kurmak için yalnızlık anları ayırın. Bu yalnızlığı hedeflerinizi gözden geçirmek, ilerlemenizi kutlamak ve amacınızla yeniden hizalanmak için kullanın. Siz bu evrende yalnızca pasif bir gözlemci değilsiniz. Siz, kimlik ve ilahi amaçla donatılmış bir ortak yaratıcı olarak buradasınız. Bu farkındalık yalnızca soyut bir kavram veya yüce bir ideal değil. Ruhunuza işlenmiş yaşayan bir gerçektir. Bu gerçeğe uyanmak, gücünüze doğru bir adım atmak, hayatınızın sorumluluğunu almak ve hayallerinizin peşinden sarsılmaz bir güvenle gitmek demektir. Hilal Ay, döngüleri ve dönüşümü simgeleyerek bize yaratılışın sürekli devam eden bir süreç olduğunu hatırlatır. Tıpkı ayın büyüme ve küçülme evrelerinden geçerek sürekli yenilenmesi gibi, evren de sizi sürekli değişen dansına katılmaya davet eder. Seçtiğiniz her düşünce, kelime ve eylem gerçekliğin dokusuna katkıda bulunur. Bu yaratıcı akışla hizalandığınızda, sonsuz bir potansiyel kaynağına erişirsiniz. Çevrenizdeki dünyanın sizden ayrı bir şey olmadığını, aksine yaydığınız enerji tarafından şekillenen bir uzantınız olduğunu görmeye başlarsınız. M harfi, gizemi ve ilahi amacı temsil ederek, kozmik ortaklıktaki rolünüzün derinliğini güçlendirir. İçinizde keşfedilmemiş yaratıcılık ve otorite kaynaklarını araştırmaya çağırır. Bu nitelikler yalnızca seçilmiş birkaç kişiye ait değildir.
insanlığın özüne dokunmuş, herkese aittir. İnsanların Tanrı'nın suretinde yaratıldığına dair İncil'deki ifadeyi düşünün. Bu ifade hafife alınmamalıdır. Derin anlamlar taşır ve her birimizin doğasında ilahi bir öz, sınırsız hayal gücü ve kendi gerçekliğimizi şekillendirme yeteneği olduğunu onaylar. İlahi kimliğinizi tanımak, entelektüel bir anlayıştan fazlasını gerektirir. Bedenlenmeyi gerektirir. Kendinden şüphe, korku ve sosyal koşullanmaların ötesine geçmek ve ortak yaratıcı olarak meşru yerinizi talep etmek anlamına gelir. Çok uzun zamandır birçok kişi kendilerinin güçsüz olduğuna, onay veya başarı için dış güçlere bağımlı olduklarına inandırıldı. Ancak gerçek çok daha büyüleyici. İçinizde yıldızlara, okyanuslara ve galaksilere hayat veren aynı yaratıcı kıvılcımı taşıyorsunuz. Bu gerçeği benimsediğinizde, cesurca hayal kurma ve kararlılıkla hareket etme cesaretinin kilidini açarsınız. İlahi kimliğinizi tanımak güçlü bir ilk adımdır. Ancak onu bedenlemek tutarlı bir pratik gerektirir. İşte bu farkındalığı günlük hayatınıza entegre etmenize yardımcı olacak bazı pratik stratejiler. Günlük olumlamalar. Her güne doğuştan gelen yaratıcı gücünüzü hatırlayarak başlayın. Ben evrenle birlikte ortak bir yaratıcıyım veya fikirlerim değerli ve etkilidir gibi olumlamalar kullanın. Bunları yazın, yüksek sesle söyleyin veya üzerlerinde meditasyon yaparak gerçeğinizi pekiştirin. Yaratıcı görselleştirme. İstediğiniz hayatı hayal etmek için zaman ayırın. Kendinizi o hayatı yaşarken, duygularını hissederken, ayrıntıları görürken ve sevinci deneyimlerken hayal edin. Görselleştirme, çekim yasasını harekete geçirerek hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye yaklaştırır. Tutarlı eylem. Hedeflerinizi yönetilebilir adımlara bölün ve tutarlı bir şekilde harekete geçmeye kendinizi adayın. İlhamın sizi doğru fırsatlara ve kaynaklara yönlendireceğine güvenin. Küçük de olsa bilinçli olarak atılan adımlar, büyük ilerlemelere yol açabilir. Bağlantı pratikleri. Dua, meditasyon veya doğada zaman geçirmek gibi evrenle bağlantınızı güçlendiren uygulamalara dahil olun. Bu aktiviteler, her şeyle bir olduğunuzu hatırlatır ve ruhsal enerjinizi yeniler. Başarıları kutlama. Küçük bile olsa başarılarınızı fark edin ve kutlayın. Bu, yeteneklerinize olan inancınızı güçlendirir ve ilerlemeye devam etmeniz için sizi motive eder. Destekleyici topluluk. Sizi yükselten ve ilham veren topluluklar, dostluklar ve ortamlar arayın. İnsanlar, medya veya alışkanlıklar olsun, toksik kaynaklardan uzak durun. Kendinizle nazikçe konuşun. Öz eleştiriyi, değerinizi ve potansiyelinizi güçlendiren olumlamalarla değiştirin. Yalnız zaman, şarj olmak ve iç sesinizle yeniden bağlantı kurmak için yalnızlık anları ayırın. Bu yalnızlığı, hedeflerinizi gözden geçirmek, ilerlemenizi kutlamak ve amacınızla yeniden hizalanmak için kullanın. İlahi kimliğinizi tanıdığınızda, yalnızca kendi hayatınızı dönüştürmekle kalmaz, aynı zamanda başkaları için de bir ışık kaynağı olursunuz. Işığınız, çevrenizdekilere de gerçek doğalarını kucaklamaları ve bilinçli, amaçlı yaşamaları için ilham verir. İşte yolculuğunuzun güzelliği budur. Kendinizi yükselttikçe, çevrenizdeki dünyayı da yükseltirsiniz. Bu yolculuğun sonuna yaklaşırken, sizi gerçekten olağanüstü kılan özünüze geri dönelim. Eşsizlik. Dünyanın bizi çoğu zaman uyum sağlamaya zorladığı bir ortamda, gerçek büyüklüğe ulaşmak, kim olduğunuz konusunda sağlam durma cesaretini gerektirir. Bir aslanı ve bir kartalı düşünün: güç, zarafet ve sarsılmaz bir varlığı simgeleyen iki muhteşem yaratık. Aslan, savanayı rahatsız etmemek için kükreyişini kısmıyor. Kartal, ufka karışmak için daha alçaktan uçmuyor. Onlar, nasıl yaratıldılarsa öyle var oluyorlar. Korkusuzca alanlarını otorite ve amaçla dolduruyorlar. Aynı şekilde, siz de ışığınızı kısmamalı, toplumsal kalıplara uymaya çalışmamalısınız. Bunun yerine, ilahi tasarımınızın bir kanıtı olarak ışığınızı tüm parlaklığıyla yaymalısınız. Sizi farklı kılan şeyler kusur değil. Onlar süper gücünüzdür. Sizi diğerlerinden ayıran nitelikleriniz düşünme, hissetme, hayal etme ve yaratma şekliniz tam da sizi vazgeçilmez kılan şeydir. Hilal Ay ve M harfi ile işaretlenmiş olanlar, kendilerine özgü bir titreşim frekansı taşırlar. Bu, saklanacak ya da küçültülecek bir şey değil, aksine kutlanacak bir hediyedir. Kendi bireyselliğinizi onurlandırdığınızda, başkalarına da aynısını yapmaları için ilham verirsiniz ve bu, özgünlük ve güçlenmenin yayılmasını sağlar. Aslan ve kartal metaforu, gücün, kimliğinizi özür dilemeden benimsemekte yattığını hatırlatır. Bu yaratıklar, sadece oldukları gibi var olarak saygı uyandırırlar. Siz de kendi bütünlüğünüzle hareket ettiğinizde aynı şekilde saygı göreceksiniz. Varlığınızı haklı çıkarmaya veya amacınızı sizi göremeyenlere açıklamaya ihtiyacınız yoktur. Işığınız kendiliğinden belirgindir ve onu tanıyacak olanlar zaten onun çekimine kapılacaktır. Eşsizliğinizin sadece geçerli değil, aynı zamanda evrenin büyük planının ayrılmaz bir parçası olduğuna güvenin. Sonuç olarak, bu anlatı sadece bir mesaj değil, kutsal bir keşif ve dönüşüm yolculuğuna bir davettir. Kendilerini her zaman farklı hissetmiş, daha yüksek frekanslara uyum sağlamış bir ruhun ağırlığını taşımış olanlar için yaşam bazen bilinmeyen sulara yelken açmak gibi hissedilebilir. Ancak bu farklılığın içinde en büyük armağanınız yatar. Doğuştan gelen ışığınızla dünyayı aydınlatma gücü. Karşılaştığınız zorluklar, korkutucu görünse de engel değil, birer basamaktır. Her sınav, ruhunuzu rafine eder, sizi derin bilgelik taşıyacak ve paylaşacak bir kap haline getirir. Kurduğunuz topluluk, kutsal bir sığınağa dönüşerek, kırılganlığın anlayış bulduğu, gücün ortak bir amaçla çoğaldığı bir alan yaratır. İlahi kimliğinizi kabul etmek, hayatınızı bilinçli bir şekilde yönetmenize, niyetle yaratmanıza ve özgüvenle yaşamanıza olanak tanır. Eşsizliğinizi kucakladığınızda, yıldızlarda yazılı olan kaderinizi gerçekleştirirsiniz. Başkalarına uyum sağlama zorunluluğunun ötesine geçerek, özgünce yaşamanın mümkün olduğunu gösteren bir rehber olursunuz. Yolculuğunuz sadece kişisel tatminle ilgili değil, insanlığın kolektif uyanışına katkıda bulunmakla ilgilidir. Işığınızı yaydıkça, başkalarını bağlayan korku, şüphe ve sınırlamaların gölgelerini dağıtmaya yardımcı olursunuz. Öyleyse, sevgili yolcu, size şu son düşünceyi bırakıyorum. Kim olduğunuzdan asla geri adım atmayın. Sizi farklı kılan özelliklerinizi kutlayın. Çünkü bunlar, varoluşun büyük dokusunda hikayenizi ören ipliklerdir. Bir aslan gibi dimdik durun, inançlarınızda korkusuz olun. Bir kartal gibi yüksekten uçun, dünyevi zincirlerden özgürleşin. Varlığınız önemli, sesiniz önemli, ışığınız önemli. Buradasınız çünkü bir amacınız var. Dönüştürmek, ilham vermek ve yükseltmek. Ve bu yolda ilerlerken asla yalnız olmadığınızı unutmayın. Hepimiz, hakikati ve yüceliği ortak arayışımızla birleşmiş bir ruhlar takım yıldızıyız. Parlamaya devam edin, yükselmeye devam edin ve bu dünyayı yalnızca sizin yayabileceğiniz ışıkla aydınlatın. İşte şimdi tam zamanı. Bu sizin anınız. Evrenin ihtiyacı olan ışıltıyı getirin. Sevgili topluluk, bu videonun sonuna geldik ve bu yolculuğa zamanınızı ve enerjinizi ayırdığınız için en derin şükranlarımı sunmak istiyorum. Eğer Hilal Ay ve M harfi ile iletilen mesaj sizinle rezonansa girdiyse ya da paylaşılan hakikatlerden etkilendiyseniz, lütfen bir yorum bırakın. Bu kendini keşfetme yolculuğuna hangi ismi verirdiniz? Ayrıca, Bu sembollerin veya öğretilerin hayatınızda nasıl yankı bulduğunu paylaşmanızı çok isterim. Eğer bu içerik kalbinize dokunduysa, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu mesajdan faydalanabilecek birisiyle paylaşmayı unutmayın. Sizin etkileşiminiz sadece topluluğumuzu güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda daha fazla insana ışık ve bilgelik ulaştırmamıza yardımcı olur. Birlikte, büyüme ve dönüşüm arayışında olan ruhlardan oluşan bir takım yıldızız. Bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Parlamaya devam edin.